Merhaba, Denge Astroloji kanalıma hoş geldiniz. Bugün on üç Kasım yeni ayını konuşacağız. on üç Kasım Pazartesi günü saat on bir yirmi beşte İstanbul merkezli haritamızı açtığımızda bir yeni ay gerçekleştiğini göreceğiz. Oğlak Burcu yükselende bu bize zorluklarla geçecek bir yeni ay ifade etmekte. Ee, öncül nitelikte olduğunu gözlemliyoruz. Bu e, olayların yeni ay süreciyle beraber hem bazı şeyler öğreteceğini, e, öncü nitelikte olacağını ama zorlanarak aslında ilerleyeceğimizi göstermekte. E, Burada yükselen e, Oğlak'ta gerçekleşiyor ve bu bunun etkisi e, Akrep Burcu'nda gerçekleşecek olan yeni ayın etkisi ayın sekizi ile on sekizi arası doğan Başak Burçlarına e, yarar sağlayacak bir yeni ay. Hayatlarında gerçekleşmekte olan olayların olgunlaşma süreci ve yükselişiyle alakalı e, eylemleri ifade etmekte. E, Başak Burçlarına iyi gelirken maalesef Oğlak Burçlarında da çok dikkatli ve temkinli olmalarını önereceğim. Çünkü orada bir Uranüs var ve o Uranüs'ün karşısında yeni ay ile beraber Mars var ve Uranüs Mars'ın karşılıklı yaptığı sert et açıyı kişisel hayatlarında aynı şekilde boğa burçlarının ve hepimizin hayatını etkileyecek bir etkiden bahsediyorum ama boğa burçlarının kendilerine ekstra dikkat etmeleri gerektiğinden bahsediyorum. Bu sert etki hepimizin hayatında kazalara karşı korumasızlık etkisi yaratacak. Trafikte sakin olmalı, daha dingin, daha agresyondan uzak olmamız gereken etkileri ifade etmekte aslında. Ve bu karşıt açı bize maalesef gökyüzü olaylarının sert etkilerini göstermekte. Hava muhalefetleriyle ilgili zor süreçlere giriyoruz. Görmüş olduğunuz gibi aslında ülkemizde yaşanmakta olan yağmur, sel, işte fırtına gibi hikayelerin daha fazla olacağı zor bir süreç başlamakta. Maalesef depremsel etkinin de olacağını göstermekte. Bu olacak anlamına gelmiyor. Bu bir ihtimal. Maalesef buna dikkat etmemiz gerektiğinden bahsediyorum. Fiziksel anlamda riskli sporlardan kaçınmalıyız bu süreçte. Aynı şekilde gaz zehirlenmelerine karşı tedbirli olmalıyız. Bireysel hayatlarımızda sigorta yaptırabiliyorsak kendimizi koruma altına almamız gerekiyor. Bunların tarihlerine dikkat edelim, yaptıralım. Bu tutulma aynı zamanda yaşadığımız yüksek enflasyonist ortamda işlerin devlet erkanında da zorlanacağını ifade etmekte ve bir müddet daha para konularının can sıkacağını ifade etmekte.
Aynı şekilde burada Uranüs Boğa burcundaki seyrinde devam ederken önümüzdeki aylarda biraz önden ifade etmek istiyorum. Algol sabit yıldızıyla kavuşum sağlayacak. Burada kadınlara dikkat çekmek istiyorum. Çünkü kadınların güvende ve mutlu hissetmediği ortamdan kaçınılması gerektiğini ifade ediyorum. Çünkü kişi kendine iyi gelmeyen enerjiden, o ortamdan, o kişilerden, toksik ilişkilerden uzaklaşmadığı sürece aksi takdirde zarar görmesi kaçınılmaz bir hal alacak. O yüzden en çok kadınların dikkat etmesini istiyorum. Lütfen kendinize çok iyi bakın. Ve Türkiye Cumhuriyeti haritasında bu yeni ayın yerleşimini gözlemlediğimizde beşinci evde gerçekleşecek. Bu da akrep temasının hakim olacağı bir yeni ay yaşayacağımızı ifade etmekte. Şimdi Akrep Burcu'nun yönetici gezegeni Plüton'dur. Plüton da mitolojilerden bildiğimiz üzere Hades'tir, yeraltı tanrısıdır. Gizemli olan demektir. Gizli saklı olan demektir. Burada Türkiye'nin gündeminde olan ve magazinin de ilgisini çeken bazı meseleler var, karanlık hikayeler var. Bu hikayelerin gün yüzüne çıkması ile ilgili e, temalar var ve bunun devam edeceğini de ifade etmekte. Burada adalet terazisinin e, eylemlerle çalışacağını ümit etmekteyim. Çünkü orada da bir Mars var, Mars enerjisi var. E, bu aynı, aynı zamanda askeri hareketler de demek. E, askerle alakalı gündemlerin olacağı, çokça konuşacağımız şeyleri de ifade etmekte. E, ve bu hareket enerjisi e, aynı şekilde bu magazinin de dikkatini çektiğini ifade ettiğim konuların e, daha çok adaletle alakalı e, konuların ifade edilmesini bize göstermekte. on beş, on altı, on yedi ve on sekiz Kasım'da gerçekleşecek olan Güneş-Mars kavuşumu. Bu bize bir enerjinin aslında eril enerjinin aktivasyonunu göstermekte. Burada e, kolektif alanda sanatsal, kültürel faaliyetlerin yapıldığı yerleri, meydanları, spor aktiviteleriyle ilgili gündemleri, çocuklarla ilgili yeni gelişmeleri, ünlüleri ve spekülatif piyasaları ifade etmekte. Burada bir enerji aktivasyonu başlayacak. İki yıl boyunca bu enerji burada devam edecek. Zaman zaman kendini daha çok gün yüzüne çıkartacak. Ve bu süreçte e, e, eğitim konuları dediğimizde müfredat değişiklikleri, çocuklarla ilgili, K Y K'da yaşanan olumsuz gelişmeler gündemimizdeydi geçtiğimiz günlerde. Bununla ilgili süreçlerin daha çok devam edeceğini ifade etmekte.
E, buralarda yeni adımlar atılabilir. E, beklenmeyen bazı olaylar yaşanabilir. İnşallah yaşanmaz diyelim. Ve aynı şekilde yeni ayı yine Türkiye Cumhuriyeti'nin haritasına koyduğumuzda Venüs'ün Jüpiter'le olan e, yakın pozisyonunda sert etkilerle beraber yeni bir gelişme olacağını tahmin ediyorum. Bu gelişme ileride çokça konuşacağımız dijital paralarla ilgili olabilir. E, yeni bir oluşumdan bahsediyorum. Ancak öncesinde bu enflasyonist ortamın daha çok artacağı, hatta e, tavan seviyesine geleceği ve bu şiddetin maalesef artık e, bizi daha çok zorlayacağını gösteriyor maalesef. Ama bunlardan sonra da bu oluşumun hayatımızdaki yeri gündeme gelecek. Bu oluşumu tahmin etmek şu an e, bu ortamlarda biraz zor gibi geliyor. Fakat e, yeni bir para birimi olabilir. Yeni bir e, değer değer kazanmakla alakalı aslında Türkiye Cumhuriyeti merkezli yeni değer kazanabilecek bir materyalin icadı olabilir. Bununla ilgili çalışmaların başlayacağını ifade etmekte. Ben böyle öngörüyorum. Çok sert etkilerin ve yoğun enerjilerin olduğu bir Kasım ayı yaşadık, yaşıyoruz ve yaşayacağız maalesef. Bireysel, herkesin bireysel hayatında zorluklar kadar kolaylıklar da var. Bugünkü yaşantımızda olan, biten her şeyin hayrımıza dönüştürebilmemiz ümidiyle bir yılın teması denge ve adalet üzerine. Bu yüzden hepimize bunu hatırlatacak olan Venüs'ün Terazi burcundaki tam manasıyla kendimizi değerli, sevgi dolu ve e, ne kadar biricik ve özel olduğumuzun farkında olmamızı diliyorum. Hepimiz için, kolektif için bunu diliyorum. Bu yüzden dengede kalmanızı ve e, bundan sonraki süreçlerde de benimle beraber Dolunay'ı izlemenizi diliyorum. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki videom Dolunay üzerine olacak. Görüşmek dileğiyle.